Lisede onuncu sınıfta sevdiğim çocuğun önünde oturuyordum ve beş gün erkenden regl oldum. Ben olduğumu fark etmedim. Sevdiğim çocuk lekeyi fark edip beni uyarmıştı. Kibar çocuk. O an aşırı utanmıştım. Ama sadece bana kan var diye söyleseydi iyiydi. Kalkıp dersteki hocanın yanına gidip arkadaşın uygunsuz bir yere çok fazla kanıyor, ambulans çağırın demiştim.
Ambulans çağırın diyecek kadar telaşlandığın için seni kutluyorum. Romantik erkek ama uygunsuz bir yer nedir ya?
Bu şey değil mi ya, mafya dizilerindeki tipleme. Arkadaşın uygunsuz bir yeri kanıyor hocam, ambulans çağırın. Aşkım sen bunun neyinden hoşlandın Rabia'm? Hoca ve hocanın önünde oturan kızlar bayağı gülmüştü. Lütfen hoca kadındı de ya. Gerçi kadın gülünce daha kötü. Lütfen erkekti de. İki ucu boklu değnek. Niye gülüyorsunuz diye de kızmıştı sonra çocuk. Hemen yanıma gelip bir şeye ihtiyacın varsa, bir hastalığı...
Anlamamış.
Bir hastalığın varsa falan söyle, nasıl yardım edebilirim demişti. Kurban olduğum kibar olmaya da çalışıyorsun işte, bir tarafı çok fena kanıyordu, biz seni kaybettik. Ben de sadece üstündeki hırkayı teneffüste eve gidip gelene kadar kullanmama izin versen yeter demiştim. <laughs> Şeyde kaldım. Arkadaş münasebetsiz bir yerinden.
Uygunsuz bir yere.